Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yanımda arkadaşım Aras ve Mert var.
Merhaba.
Mert oyundan çıkmış.
Lan Mert yok.
Mert oyundan çıkmış. Tamam, yapacak bir şey yok.
Hazır verin. Evet, hazır verebilir miyiz?
Kostüm değiştirdi bir dakika. Kanka verdim de güncelleniyor benim.
Yenidenden sonra bir tur Battle Royale girer miyiz?
Olur ama işte YouTube yirmi dakika şey yukarısına kaldırmıyor. Ay kabul etmiyor.
Tamam. Güncelleniyor mu sende şu anda?
Hazır verdim.
Tamam, sonucu bulunuyor dedi.
Aras en iyi oynayışını yap, ben de yapacağım.
Benim ekran Yusuf'un bana hediye ettiği kostümü seçiyorum.
Yeah, yeah, hey, yeah, hey, <laughs> yeah, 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 hey, yeah,
Arkadaşlar Mert gruba katıldı.
Ha. Ne yapar?
Yusuf.
Heh, ne oldu?
Lan benim sesimi duyabiliyor musun artık?
Hazır ver, sesin geliyor.
Evet.
Ha tamam kanka, kanalım kanalımda kanalımda biri kanalımda biri abone oldu baksana.
Tam hazır verin oğlum, video başladı, video başladı.
Neyse boşver.
Hı.
Hmm,
Kanka video başladı bu arada, Mert haberin olsun.
tamam, olsun bana. Şaka.
Mert.
Hı.
Ee, şey sen şey yap.
Hı.
Şimdi best kostümünü seç.
Hı, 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 hı.
Dur, balık kardeşliği yapalım.
Hı, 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 hı. Balık kombinimi yapamadım ama. Balık kombinimi yapamadım.
Ben de seçemedim balığı.
Ben seçtim ama balığı. Ama Mete tura başladık. Tamam katılacağım seni.
Kanka yorumları kapatacaklar gene ya. Uf. Neyse.
Neden?
Çocuk sesi gelince yorumları kapatıyor YouTube. Otomatik olarak.
Çocuk sesi gelince ne oluyor ki?
Çocuk sanıyor, yorumları kapatıyor. Böyle iki tane şık veriyor ya, çocuklara özel falan diye. Orada işte.
Hı.
Çocuklara özelse şeyi mi kapatıyor?
Çocuklara özel değili seçeceğim.
Yorumu.
Yerine çocuklara özel demişim. Yorumlar yok. Neyse.
Yayınlayacak mısın?
Evet.
Aa kanka kral tacı vardı alamadım.
Hadi mutlu mahalleye. Ölmeye oynamıyoruz.
Kanka size bir şey diyeceğim bu arada şey.
Evet.
E, neydi ha? Bu
Lan Aras adam dans ederek iniyor baksana.
nerede lan?
Bak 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 bu bu bak bu bu bu.
Fark ettim.
<laughs> Hatta ninja dansı yapıyor aga.
Aa,
Ninja dansı yapıyor.
Aras. Seni başka bir adam. Ay Mert. Ne arası?
Kanka, kanka benim maksimum silahları otomatik alma şekli.
Ha ben bıçtım.
Niye?
Bayağı adam var burada. <gasps> Gerçekten bıçtım.
Kanka ben bir tane adam gördüm. Adam gözümün önünde mor keskin nişancı çıkarttı.
Aldım.
Helal.
iki yüz doksan kanka kafadan. Aga ben kaçacağım ya. Ben kaçacağım buralardan.
Beyler sizin vuruşlarınıza da edit yapacağım ha.
Ee,
Teşekkür.
kanka ben no scope denedim az önce.
Aga bizim vuruşlarıma nasıl ed- edit yapacaksın? Olduğumuz için e, yanlış şeyler söylemiş oluyorsun.
Hmm, adam haklı.
Yok bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Burayı kesersin.
Keserim.
En başı da kessen kanka.
Niye?
Ben öyle istedi canım. Hayır hayır yok.
Ha canın istiyor diye en basit iş.
<laughs> Evet.
Yorumda da şey yazacağım arkadaşlar, Mert'in canı istemiş. Kesmem lazım.
Kanka neden her Aras sende şey var mı su roketi?
Abi ben de aga benim loot mükemmel bu arada.
Kanka ben de mor kes.
Siktir adam.
Oğlum bak şu adamı ikide bir kaf kafadan vuruyorum ha.
Gel beyler.
Aga en fazla kim kilde ya? Kim kilde? Kill kimde?
Bak Yusuf yaptığım şeyi fark ettin mi?
Evet pardon.
Köprüdeki bütün sandıklar maalesef gözüküyor. Mamut. Yok. Aa, mamut.
Aga bana mamut verebilecek var mı ya?
Bende vardı az önce ama aldım bak. Sakın keskin nişancımı çalmayın. Veya çalamaz.
Kanka ben neyim? Ya böyle. Sal sal videodayım sal.
Benim.
İçinden çıkan loot benimdir parantez içinde.
Ya oğlum ya. Salın diyorum ama.
Oh, oh! Ya Aras direkt çaldı ama ya. Kanka ben öldürdüm Aras.
Aga ben gördüm o yüzden öldürdüm. Hayır ben öldürmedim ki. Aga bir de Yusuf'un killini çalma. Oğlum videodayız.
Ha. Abi keskin nişancı ver.
Burayı da kesmek zorundayım yapacağınız işi.
Zor neden?
Ya Aras ya.
Oğlum ama abartmadan. Abartma yani o kadar da.
Şaka şaka.
Evet arkadaşlar.
Aras sus.
Bugün
Hayır öyle değil.
Zaten okulda başımın belası.
<laughs>
Kanka bak şimdi. Arkadaşlar ders işliyoruz. Diyor ki evet arkadaşlar. Ders umurumda değil. YouTube Shorts
Yalan söylüyor.
Aras'ın der.
çekiyor. Dın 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 dın
Yalan söylüyor.
Ben inan.
dın dın dın.
Ben inandım. Ben inandım. Ben inandım.
İnanırsın tabii Aras'ta her şeyi beklerim. Beyler salın o adamı bana.
Hayır benim o.
Ya.
yüz on altı vurdum bana ne. Aa
Oğlum Aras alır.
Hayır.
balık adam.
Oğlum ben vurdum o benim.
Orada balık bir var.
Ya. Oğlum hep benim kilimi çalıyor Mert ya.
Abicim.
Yeter ama.
Ya kanka ben mamut. Bakayım ne var ne var.
Bu arada bende mor çekiç var, haberiniz olsun.
Kardeşim yiyorsa ver.
Hiç kimse
Biliyorum ben o çekici bilerek almadım.
Öl artık. Öl.
<gasps>
Öleceğim beyler beyler Allah'ınızı seviyorum. Ölmeyeyim ben.
Beyler kaçıyorum ben.
Aras neden kaçıyorsun ki? Agacım sağ ol bu arada mor çekiç için falan.
Ya oğlum.
Almadım almadım şaka. Al.
Beni bir kişi izliyor şu anda.
Ben.
Beni de bir kişi izliyor.
Hiç kimse. Ha.
Hmm, Oğlum ben neden demir kullanıyorum ya? Oğlum kullansana şöyle adam gibi.
Kanka bu ne?
Aa gizli yere gireceğim ben, gizli
Adam ateş ediyor.
Oğlum
yere gireceğim.
Adam ateş ediyor.
birisi bize sıkıyor ya.
Kanka canınız var mı?
Kanka vallahi senin oraya yirmi beş kalkan doluydu ha, yanlış hatırlamıyorsam yirmi beşlik doluydu.
Ben atacağım dur.
Kanka yüzde elli can, yüzde elli kalkanım var şu an.
Al.
Sence güzel bir şey oyunumuz var. Ay çok iyisin abi.
Pompalı mermisi atabilecek var mı?
Aras hemen bitti.
Aga bir tane şeyim var.
Bir yerden mamut yedim.
Kanka nereden sıktı?
Şu tepeden mamut yedim.
Bura olabilir. Bura olabilir.
Aga tepeden sıkıyorlar.
Pompalı mermisi atabilecek var mı?
Aga şuradan çok pis sıkıyorlar. Onu satayım bak gene sıktım.
Dur lan, dur lan. Arasal burada on beş tane var.
Abi medkit bulursan salabilir misiniz?
Tamam sararız. Şuraya drop iniyor. Şu tarafa doğru.
Drop mu? Okey.
Drop drop.
Böyle adam var bir de.
Adam var burada. Ağacın arkasında.
Nerede?
Şu an orada. Işınlandı lan. Arkadan sıkıyorlar.
Öldürdüm.
Yusuf canını bayağı indirdim, helal.
Sağ ol.
Şu taraftan da sıkma var. Ve arkadan arka, arka var, arka var, arka var.
La oğlum bu ne ya?
Oradaki adam benim. Ben canını çok indirdim.
Aga kili almazsak biz öleceğiz ama.
Ben öldüm. Yusuf, Aras, Aras. Aga lütfen keskin nişancısınız sev.
Mert sesini kesiyor kanka. Hayır Mert kaç. Mert kaç. Ay Aras kaç Aras.
Lan o Aras'a mı?
Ya.
Hayır.